Birbirine çok benzeştiği için milattan önce 2. asırda bütün bir bölgede İbranca silinmiş, diğer Kaldani dili silinmiş, yerini Aramca almıştı. Şimdi de Aramca'nın yerini Arapça alıyordu. Bugün bile artık Suriye'de eksilse, ortadan kalksa bile yer yer Aramca konuşulan küçük köyler vardı. Bizim ülkemizde de vardı. Bunlar bilhassa 2. Cihan Harbi'nden sonra yavaş yavaş silindi ve bu dili konuşan Yahudiler İsrail'e göç ettikleri için silindi. Şimdi ilginç bir dönem içindeyiz. Arapça İslam'la birlikte bu bölgeye yayılıyor ve karşımıza daha evvelden Musevilerin yaşadığı, sonra Hristiyan cemaatlerin yaşadığı ve nihayet Müslümanlaşan bir bölge çıkıyor. Bu Filistin'in 17. 18. asırlardaki yapısı çok açıktır. Bu ülkede muhtelif diller, en başta Arapça, çok az bu sefer İspanya'dan göç edip gelen Safarat Yahudiler hakim. 19. yüzyılda yeni bir unsur ortaya çıkıyor. Doğu Avrupa'dan gelen Yahudiler. Bunlar bilhassa Rusya İmparatorluğu'nda, ki o zaman Polonya'nın doğusu da Rusya'nın elindeydi ve Orta Avrupa'daki gördükleri itilip kakılmadan dolayı ve zor hayatlarından dolayı kurtuluşu İsrail'de görenler. Hani geleneksel inanışları gelecek yıl Kudüs'te, Yerusalem'de buluşalım neşidesini takip ederek geliyorlar. Bu gelenler ilk başta belki çok büyük zorlukla karşılaşmadılar ama zamanla bölgedeki Arapların bunlara itirazıyla birlikte Osmanlı hükümeti vaziyete el koydu. Ve çok ilginç bir şekilde Rusya'dan gelenlerin göçü durduruldu. Bu sefer ne yaptılar? Amerikalı olarak geldiler. Kudüs'ün Amerikalı konsolosu olan Salah Merrill'in mesela bu konuda çok büyük rolü olmuştur. İşin daha da ilginci, müttefikimiz olmaya başlayan Almanya ve onun Baron Rosen, Alten gibi konsolosları buradaki Alman Yahudi göçünü, Yidiş konuşanları, Alman kültürüne yakın olanları teşvik ediyorlardı. Ve Filistin topraklarına sadece Almanca konuşan Yahudiler değil, bizatihi Hristiyan Almanlar da göç ediyordu.
Emek Rafaim, Valhalla gibi bir takım koloniler vardır. Hayfa'dan güneye kadar uzanan. Hatta Türk idaresinin kurduğu Berşaba'nın civarında bile vardır bunlar. Ve böylelikle Filistin çok dilli bir toprak olmaya başladı. Bu çok dilli toprağın içine nihayet 1878 Rus-Türk Harbi'nden sonra Dobruca ve Bulgaristan'dan kopup göç etmek zorunda kalan Çerkezler de katıldılar. Bazı Çerkez köyleri ve Rusya'dan atılan kabileler de Filistin'e yerleşti.
און אַז די צימבל די געצימבלט, האָבן צימבל די געצימבלט, האָבן צימבל די געצימבלט, האָבן זיי.
Falih Rıfkı Atay'ın söğüt ağaçlarından bu köyler tanınır. Anadolu'nun söğüt ağacı Çerkez köyleri sayesinde Filistin'e gelmiştir gibi bir işareti var. Hakikaten Filistin artık çok halklı olmaya başlamıştı. İdarenin göçü önlemesi, dengeyi sağlamasına rağmen her zaman bir yan yol bulunuyordu. Bugün Filistin topraklarında 2. Abdülhamit Han bu sınırsız göçü önleyen bir hükümdar olarak elan kutsanır. Fakat öte yandan göçün bu zaman başladığı da bilinir. Bununla birlikte 2,5 milyon Yahudi Rusya'yı terk etmişti, Rusya İmparatorluk topraklarını. Bunların hemen hepsi Amerika, Kanada, Güney Amerika gibi yerlere göç etmiştir. 30-40 bini geçmiyordu Filistin'e gelip yerleşeni. Vaktaki Avrupa Nazizm denen zulüm dönemine girdi. Buraya göç edenlerin sayısında da artış başladı. Her şeye rağmen Birinci Cihan Harbi'nden sonra Birleşmiş Milletler'in yaptığı taksimatta bugünkü İsrail'in yarısı bile Yahudilere ait değildi. Bu nereden başladı? Birinci Cihan Harbi'nde Yahudi ulusu aslında her iki tarafa da müzahir gibi görünmesine rağmen geleceğin İngiltere'de olduğunu anlamışlardı. Ve nitekim Lord Balfour savaşın hemen ertesinde İsrail'de bir Jewish Home, Yahudi ocağı kurulacağını vaat etti. Bu bir Yahudi bağımsızlığı değildi.
Zaten Osmanlı zamanında göç edenler de henüz bunu istemiyorlardı. Kültürel otonomi ve idareye iştirak istiyorlardı. Ama işte gelişen hadiseler dış dünyanın itişiyle bu vaat edilen Jewish Home, Yahudi ocağı giderek kuvveden fiile çıktı. Ve ne oldu? Yahudiler de silahlanmaya başladılar. Ve olaylar bir iç çatışmayı, ardından da Yahudi devletinin 1948 Mayıs'ında ilanından sonra Arap devletleriyle Yahudiler arasındaki bir savaşı getirdi.
Beidel, dicke Beidel, oben Beidel, dicke Beidel, oben Beidel, dicke Beidel, oben See. Und as die Beidel, dicke Beigel, oben Beidel, dicke Beidel, oben Beidel, dicke Beidel.
Şimdi burada çok değerli arkadaşımız hem Orta Doğu'nun dinleri ve tarihi üzerinde bilgisiyle bizi her zaman hayran bırakan ama her şeyden evvel de konuya bir devletler hukukçusunun, uluslararası hukukçunun soğukkanlılığıyla yanaşan dostumuzdan bu Filistin meselesini, çatışmanın boyutlarını rica ediyoruz. Sorulardan biri bu. Gelen Yahudiler bilhassa Polonya'dan, yani Doğu Rusya'dan göç edenler Osmanlı idaresine nasıl bütünleşiyor, nasıl projeleri var ve onun ötesinde neler tasavvur ediyorlar? Ve ikincisi, bu çatışma yıllarından sonra nasıl bir itişme, birbirini ayıklama, bilhassa Arapları bölgeden ayıklama ve nasıl bir statü ortaya konma meselesi var. Çünkü bu statü henüz kabul edilmemiştir. Ama görünüyor ki kuvvet hak olmaya başlamaktadır.
Hocam, Polonya Yahudilerinin bu bölgeye yerleşmesi ve Osmanlı yönetimiyle ilişkiye geçmesinde tabii bütün bu hikayenin merkezinde yer alan figür doğal olarak David Ben Gurion, bir Polonya Yahudisi olan, ilk ismiyle David Green, daha sonra David Ben Gurion ismini alacaktır. Bu şahsın hayatıyla bir şekilde ilgilendim çünkü bizim Galatasaraylı çevrelerde David Ben Gurion'un Galatasaray mezunu olduğu söylenirdi. Ben de biraz araştırdım. Galatasaray mezunu olduğuna dair bir şüphe var ama kesin bir belge yok. Fakat İstanbul Hukuk Fakültesi'nde 3 sene okumuş.
Evet.
Ve çok başarılı bir öğrenci. Mezun olamamış çünkü zaten Osmanlı sınırlarından sınır dışı edilmiş Cemal Paşa'nın emriyle. Fakat ilginç olan şu,
Cemal Paşa'nın.
Cemal Paşa'nın kesinlikle.
Evet.
Ben Gurion bir Polonya Yahudisi. Hiçbir zaman gençliğinde veya ilk gençliğinde diyelim Osmanlı topraklarında yaşamamış.
Meşrutiyet'in ilanıyla beraber bu topraklarda bir şeylerin değişeceğini seziyor ve önce Selanik'e sonra İstanbul'a gelip sıfırdan Türkçe öğreniyor. İnanılmaz bir zamanda çok güzel okuma yazma dahil olmak üzere Türkçe öğreniyor. Hukuk mektebinin